Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda tibiayı inceleyeceğiz. Burada gördüğümüz sağ tibiadır. Arkadaşlar, alt ekstremitenin kurus yani bacak bölümünde medialde tibia, lateralde ise burada gördüğümüz fibula kemiği yer alır. Tibia da fibula da uzun kemiklerdendir. Tibia'ya baktığımızda extremitas proximalis, corpus tibia ve extremitas distalis'ini inceleyelim. Extremitas proximalis'e baktığımızda aynı femurdaki gibi, ancak burada femurda küresel yüzey, burada ise o küreyi içine alacak sığ yüzeylerden ibaret olmak üzere kondilleri görürüz. Condylus medialis ve Condylus lateralis. İkisinin ön tarafında ise tuberositas tibia denilen bir kabartı vardır ki ligamentum patella buraya tutunur. Daha sonra burada corpus tibia'yı görmekteyiz. Corpus tibia'nın margo anterioru keskin bir kenar olup bu kısımda yumuşak dokular olmadığından, direkleriyle temas ettiğinden bu kısım canlıda da palpe edilebilen bir kenardır. Extremitas distalis'e geldiğimizde ise bir çıkıntıyla karşılaşırız ki buna malleolus medialis denilir. Tibia'nın alt yüzü de ayak bileği eklemini yapacak olan facies articularis'i barındırır. Malleolus medialis'in iç yüzünde facies articularis malleoli medialis denilen eklem yüzeyi vardır. Şöyle arka yüze baktığımızda extremitas superior'da bir çizgiyle karşılaşırız. Buna linea musculi solei denilir ki musculus soleus buraya tutunarak başlar. Femur kondilleri, tibia kondillerine şöyle bir baktığımızda iki kondilin ortasında area intercondylaris denilen bir bölge görürüz. Eminentia intercondylaris denilen bir bölge görürüz. Burada iki tane kabartı vardır. Bir tanesi tuberculum intercondylare mediale, diğeri de tuberculum intercondylare laterale. Bunların önünde ve arkasında da iki saha vardır. Area intercondylare anterior ve area intercondylare posterior. Bu eminentia intercondylaris denilen bu kabartı, yani tüberkülümler ve arealardan oluşan bu yapı hem artikülasyon geninde yer alan menisküsler hem de çapraz bağların tutunma yerleri olarak görev görürler. Tibia, krus bölgesinin lateral medialinde yer almış idi. Bunun lateralinde de fibula isimli kemiğimiz yer alır. Fibula, bir kaput fibula, bir de alt kısımda yani extremitas distalis'te malleolus lateralis olmak üzere çıkıntılar göstermektedir.
Malleolus lateralis fibulaya ait bir oluşum olup onun iç yüzeyinde de facies articularis malleoli lateralis denilen eklem yüzü görülmektedir. Tibia ve fibula hem proksimalde hem de distalde birbirleriyle eklem yaparlar. Ve bu iki kemiğin birbirine bakan keskin kenarına da margo interosseus denilir ki buraya membrana interossea cruris denilen bağ dokusu gelip tutunacaktır. Evet, teşekkür ederim arkadaşlar.